Statü ile bir opsiyonla, bir seçenekle yola devam etmenin bir çözüm olabileceğini öneri olarak düşündü. Belki Türkiye ile Avrupa Birliği arasında entegrasyonu daha da hızlandıracak belli alanlarda işbirliklerinin yapılması ve bunların geliştirilmesi çok önemli olacaktır. Ancak tabii ki AB müktesebatında böyle özel bir takım statüler söz konusu değil şu anda. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği açısından tam üyelik Slovenya'nın da Türkiye'nin elde etmesini gerektiğini düşündüğü statüdür. Biz referandumdan bu yana geçen yıllar içerisinde ve bağımsızlığımızı elde etmemizden bu yana geçen 25 yıllık süre içerisinde Türkiye'nin de Slovenya'yı ilk tanıyan ülkelerden biri olduğunu, NATO'ya, OECD'ye üyeliğimiz konusunda bize çok destek verdiğini belirtmek istiyorum. Sevgili dostum Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Türkiye'nin Balkanlarla ilgili süreçlere katılımı konusunu ele aldık. Batı Balkanlar ve bu bölgede Balkanların hem doğusunda hem batısında iki ülke olarak Türkiye ve Slovenya olarak çözüm üretmek konusunda siyasi anlamda ve ekonomik anlamda işbirliğimizi geliştirmenin öneminin altını çizdik. Bundan sonraki süreçte de yine bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. İki ülke arasındaki ticari ilişkiler, ekonomik ilişkiler 1 milyar doları aşıyor. Ancak daha da yapılması gereken çalışmalar var. Karma Ekonomik Komisyonu 2 hafta önce toplantısını yaptı ve bu toplantılarda da görüşüldüğü üzere ilişkilerin, ekonomik ilişkilerin daha çok gelişmesi için Slovenya'da ve Türkiye'de şirketlerin yatırım yapabilmesi, daha çok yatırıma sevk edebilmesi için çalışmalar yapmaya devam etmemiz çok önemli. Ayrıca son olarak üçüncü piyasalarda da iki ülke olarak bizlerin işbirliğinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüştüğümüz konular arasındaki bakanlarımız da aynı konuları kendi aralarında görüşüyorlar. Örneğin hidroelektrik santralleriyle ilgili Karadağ'da ortak çalışmalarımız konusu bizim için çok önemli. Ben 1000 kişiden fazla istihdam sağlayan bir yatırım projesini ziyaret etmiştim. Ve bu çalışmalarda çalışanların da yapılan süreçlerden, çalışmalardan çok memnun olduğunu gördüm. Bu tip projelerin, büyük projelerin gelecekteki katma değeri de çok yüksek olmaya devam edeceği için bu çalışmalarda birlikte çalışmaya devam etmeliyiz. Sayın Erdoğan Koper Limanı'ndan bahsetti görüşmelerimizde. Biz bu gibi alanlarda da Türkiye ile Slovenya arasında limanlar açısından da işbirliğinin gelişebileceğini umuyoruz. Yine bütün bunların yanı sıra zamanımız müsaade ettiğince Başka konuları da ele aldık ama gün içerisinde tabii başka vaktimiz de olacak yine bu konuları tartışmaya, görüşmeye. Ticaret Odası'nın ziyareti ve iş forumundaki görüşmeler ve akşam resmi yemekte de konuları tartışmaya, görüşmeye devam edeceğiz. Sonuçta şunu söylemek isterim. Uluslararası ortamda Türkiye'yi kim nasıl değerlendirirse değerlendirsin, sonuçta yakın zamanda özellikle Orta Doğu'da gördüğümüz çalkantılı dönem çerçevesi içerisinde Türkiye'nin önemi çok büyük. Türkiye 5 milyar dolardan fazla bir meblağı mültecilere yardımcı olmak için kullanmış durumda. Dolayısıyla çok önemli çalışmalar yapıyor Türkiye. O yüzden biz de bu çalışmaları desteklemeliyiz ki barışçı bir çözüm bulunabilsin bu ülkelerdeki sorunlara. Çünkü bu ülkeler dost ülke Türkiye'nin sınırındaki komşu ülkeler ve onların barışa kavuşması çok önemli. Bizim için de önemli. Belki bazı konularda bazen birbirinden biraz farklı görüşlerimiz olabilir ama ne olursa olsun her zaman Türkiye ile olan ilişkilerimizde bizi birbirimize bağlayan, ortak olan konulara çok önem veriyoruz. Sadece siyasi anlamda da söylemiyorum, ekonomi anlamında da söylemiyorum. Bunu kişisel anlamda da birbirimizle olan ortak noktalarımız ve yakın ilişkilerimiz açısından ilişkilerimizin öneminden bahsediyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkemizi ziyaret ediyor olması ilişkilerimizde çok önemli bir kilometre taşı ve biz bu stratejik ortaklığı geçmişte olduğu gibi gelecekte de etkin bir şekilde yürütmeye devam etmeliyiz. Bu gelecek için iyi bir işaret olur. Teşekkür ederim.
Değerli dostum Sayın Cumhurbaşkanı Pahor, öncelikle geldiğimiz andan itibaren şahsıma, heyetime gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizleri şahsım ve heyetim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Dost ve müttefik Slovenya Cumhurbaşkanı'nın davetine icabetle ülkenizde bulunuyorum. Slovenya'yı 2012 Mayıs'ında başbakan olarak ziyaret etmiştim. Ve o ziyaretimde dostum Pahor, o da başbakandı. Stratejik Konsey Anlaşması'nı o zaman imzalamıştık. Ve değerli mevkidaşım Cumhurbaşkanı Pahor ile 2014 Ocak ayında ülkemizi ziyareti sırasında tekrar bir görüşme fırsatımız oldu. Bu arada tabii New York'ta bir araya geldik. Orada görüşmelerimiz oldu. Tabii üst düzey bu ziyaretler artarak devam ediyor. Bunlar da Türkiye-Slovenya arasındaki bu ilişkilerin siyasi alanda olduğu gibi askeri alanda, aynı şekilde ekonomik ve ticari alanda da güçlenerek arttığının birer alametidir. Ve siyasi alanda şu ana kadar Slovenya-Türkiye arasında herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bunun yanında Avrupa Birliği sürecinde sürekli yanımızda olan bir Slovenya var. NATO'da biz desteğimizi kendilerine güçlü bir şekilde verdik. Tabii hepsinden öte 91 Slovenya'nın bağımsızlık yılı, 92'de Türkiye olarak biz bağımsızlığını Slovenya'nın tanıdık. Nisan 93'te de Slovenya'da büyükelçiliğimizi açtık. Bunların hepsi bir kararlılığın aslında ifadesidir. Ekonomik alanda ise şu anda az önce değerli dostum Pahor'un da ifade ettiği gibi 1 milyar doların üstünde bir ticaret hacmine sahibiz. Tabii bu rakamı yeterli bulmuyoruz. Bunları daha da artıracağız. Ama bunun yanında yeni adımlar atıyoruz. Üçüncü ülkelerde örneğin kendileri de ifade etti ve şu anda Karadağ'da enerji noktasında hidroelektrik santral kurma konusunda Türk Exim Bank olarak verilecek destekle bu adımı atmak istiyoruz. Türkiye, Slovenya ve Karadağ olmak üzere. Ve bu konuda enerji bakanlarımız ilişki halindeler. Yine doğalgazda olsun, yenilenebilir enerji noktasında olsun birçok alanlarda da bu adımları atacağız. Tabii bir diğer önemli alan müteahhitlik sektöründe müşterek adımlar atma imkanımız var. Otomotiv sektöründe aynı şekilde, tekstilde aynı şekilde bu adımları atmamız mümkün. Ve Türkiye, Slovenya dediğimiz zaman işte biz bu sabah hareket ettik İstanbul'dan ve 2 saatte buradayız. Artık bunlar bizler için uzak ülkeler değil, yakın ülkeler olarak sürekli bir arada olma imkanımız var. Karma Ekonomik Komisyonumuz, komisyonlarımız kısa bir süre önce bir araya geldiler. Onlar birlikte neler yapabiliriz? Bunları görüşme imkanı ve Batı Balkanlarda aynı şekilde müşterek neler yapabiliriz? Bunları ikili görüşmemizde ele aldık. Bunların değerlendirmesini yaptık. Heyetler arasında çok daha geniş bir şekilde konuları müzakere etme imkanımız oldu. Tabii burada üzerinde ısrarla durduğumuz konu bugün İmzasını attığımız bu iki anlaşmanın hayata geçirilmesi ve süratle mesafe almamız çok çok önemli ki biz bu anlaşmaları yeterli bulmuyoruz. Bunların daha da artması gerekiyor ve bu konudaki kararlılığımızı liderler noktasında ortaya koymuş bulunuyoruz. Bundan sonraki süreçte özellikle bakanlarımız, milletvekillerimizin bir araya gelişleri suretiyle de bu sürecin hızlanarak devamı gerçekten bizlerin de arzusudur. Önemli olan taleplerimizden bir tanesi de özellikle bu ulaşımdaki sürücü belgelerinin artırılmasıyla alakalı konu ki bunları ne kadar artırabilirsek Avrupa'da da inanıyorum ki bu ilişkilerde, ticarette çok daha farklı bir konuma geleceğiz. Turizmde güzel bir gelişme var. 40 bini aşkın Slovenyalı turist Türkiye'ye gelmiş bulunuyor. Ama aynı şekilde Türkiye'den de Slovenya'ya gelen turistlerde artış var. Ve bir diğer konu, şu anda haftanın her günü birer sefer Türk Hava Yolları'ndan Slovenya'ya geliyor, Ljubljana'ya. Tabii bunu da şimdi ona çıkarma noktasında attığımız bir adım var. Ve bu konuyla ilgili olarak bu gelişmeler şunu gösteriyor. Slovenya halkıyla Türkiye halkı arasındaki kaynaşma da turizmle çok daha ciddi bir konuma yükselecektir. Ben bu buluşma sebebiyle tekrar değerli dostum Pahor'a çok çok teşekkür ediyorum ve en kısa zamanda kendilerini bekliyorum. Tabii ilk davetim şimdi 24 Nisan, 23-24 Nisan aslında kendileri orada bir tercih yapacaklar ve Kara Savaşları'nın 100. yıl dönümünü Çanakkale'de kutlayacağız ve kendilerini oraya davet ettim. Orada kendilerini bekliyorum. Şu anda 30'u aşkın devlet başkanı ve hükümet başkanı geleceklerini bildirdiler ve kendilerinden de inşallah orada görmek suretiyle dünyaya bir barış mesajını birlikte verelim istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Vprašanje?
Her iki Cumhurbaşkanına yönelik bir soru sormak istiyorum.
İki ülke arasındaki bu somut işbirliği genel anlamda Türkiye'nin civarındaki bölgedeki güvenlik sorunları ile ilgili nasıl bir katkı yapabilir? IŞİD elemanlarına ya da Avrupa'dan gelenlerin IŞİD'e geçmesi ve bu süreçte Slovenya üstünden de belki bu kişilerin geçmesi söz konusu diye düşünürsek aramızdaki işbirliği acaba bu tip güvenlik sorunlarının çözümüne ne fayda sağlıyor?
Burada tabii biliyorsunuz terör lokal bir konu değildir. Terör uluslararası bir konudur. Ve burada uluslararası bir dayanışma söz konusu. Şu anda bizim ülkemize giriş yasağı koyduğumuz yaklaşık 12.500 kişilik bir liste söz konusudur. Yakalayıp ülkesine gönderdiğimiz sayı ise şu anda 1250 civarındadır. Tabii bize bunların listesi, isimleri gönderilmesi gerekir ki biz de bunlara müdahale etme şansını elde edelim. Aksi takdirde biz gelen her turisti paketleyip göndermemiz lazım. Bu da tabii insan hakları açısından yanlış bir şey. Ama bu isimler bize gelecek olursa o zaman bizim sınırlarımızdan geçmesi asla mümkün değil. DAEŞ'la işbirliğimizi söylemek Türkiye'ye çok ciddi bir saygısızlıktır. Türkiye'ye karşı çok büyük bir haksızlıktır. Çünkü DAEŞ'i bir defa terör örgütü olarak tanıyan bir örgütüz. Mesela biz IŞİD ismini kullanmayız. Eğer IŞİD dersek o zaman burada da İslam'a saygısızlık yapılırken böyle bir terör örgütünü devlet olarak tanımak gibi bir gafletin içerisine girilir. Terör örgütünden devlet olur mu ya? Bu örgüt. Terör örgütü. Onun için biz bunlara DAEŞ diyoruz ki böyle bir şey yok. Bunlar terör örgütüdür. Ve bunlara karşı olan mücadelemizi bugüne kadar nasıl sürdürdüysek aynı şekilde kararlılıkla sürdürüyoruz. Bu konuda da her türlü koalisyonun içerisinde varız.
Najprej je pošteno in prav v začetku odgovora na vaše vprašanje priznati, da je varnostna situacija
Açıkça şunu söylemek ve dürüst olmak gerekirse şunu söylemek lazım sorunuza cevap verirken, bu güvenlik durumu, Slovenya ve Slovenya çevresindeki güvenlik durumu çok çok daha az tehditkar veya çok çok daha az tehlikeli Türkiye ile kıyaslandığında. Dost ülke Türkiye'nin civarında, etrafındaki sorunlar çok çok daha tehlikeli ve çok çok daha ciddi. O yüzden ben giriş konuşmamı yaparken özellikle Ankara'nın neredeyse 2 milyon mülteciye ciddi oranda destek veriyor olmasının öneminden bahsettim. 1 milyon 700 bin Suriye'den, 300 bin Irak'tan gelen bu 2 milyon kişiye destek veriyor Türkiye ve biz her iki ülke NATO üyesiyiz aynı zamanda ve Slovenya Türkiye'ye kıyasla çok daha barış dolu bir bölgede bulunuyor. Ama her halükarda her iki ülke olarak bizler etkin ve yeterli bir şekilde terörle mücadele edilmesi konusunda, her türlü radikalizmle güvenliği tehdit eden her türlü radikalizmle mücadele edilmesi konusunda hemfikiriz ve işbirliği içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi Slovenya terörle mücadele eden askeri koalisyonun bir parçası değil ama başka şekillerde bu süreçlere destek veriyoruz. Çünkü biliyoruz ki eğer bu aşırıcı radikal unsurlar artarsa uluslararası güvenliğin tamamı tehlikeye girebilir. Dolayısıyla bu çerçevede
Uspešneje reševati zapletena mednarodna vprašanja, če je le mogoče.
şunu da belirtmek isterim ki çok karmaşık uluslararası konuları uluslararası düzeyde çözmeliyiz ve özellikle de mümkünse Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin desteğiyle bunu yapmalıyız ki bir meşruiyeti olsun bu yaptığımız çalışmaların. O yüzden karşı karşıya kaldığımız sorunlar çok karmaşık. Bu sorunların karmaşıklığını iyi anlayarak bu sorunları çözmeye çalışmak lazım. Slovenya'nın
Zunanje zadeve na ravni Evropske unije Slovenija v posebnem tudi sodeluje tako svojo.
uluslararası konulara ilişkin kendi görüşleri var. Zaten Dışişleri Bakanımız da burada, Dışişleri Bakanı da teyit edebilir ki kendi Slovenya olarak biz çalışmalarımızı uluslararası kurumlarla koordineli olarak yürütüyoruz. NATO üyesi olmanın dışında diğer kurumlarla da işbirliği içerisindeyiz.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iç politikaya yönelik bir sorum olacak benim. Slovenya'ya gittiğimden önce Türkiye'de AK Parti'nin seçim bildirgesini okuduğunuzu ve bu konuda kanaatlerinizi de ilettiğinizi söylediniz. Bu açıklamanız Türkiye'de hemen yankı buldu. Muhalefet cephesinden üç muhalefet açıklamanız Türkiye'de hemen yankı buldu. Muhalefet cephesinden buldu. Muhalefet cephesinden üç muhalefet partisinden de çeşitli eleştiriler geldi efendim. Size seçim bildirgelerini gönderebilecekleri yönünde bir teklifleri de var.
Ne dersiniz bu açıklamaları, bu tepkileri nasıl değerlendirirsiniz?
Bir defa ben seçim bildirgesini okudum diye bir beyanım olmadı. Sadece Sayın Başbakan başkanlık sistemiyle ilgili düşüncelerini benimle paylaştığını ve bizzat başkanlık sistemiyle ilgili bölümü kendisinin yazdığını, yazacağını bana söyledi. Benim de düşüncelerimi bu noktada istedi. Ben de düşüncelerimi kendisiyle paylaştım. Fakat muhalefet eğer seçim beyannamelerini bana gönderirse ben kendilerine memnuniyetle yardımcı olurum. Hele hele başkanlık sistemiyle ilgili <laughs> gönderirse çok daha benim için de isabetli olur. Bu çünkü bir mesafe almaktır. Başkanlık sistemini onlar karşılar biliyorsunuz. Demek ki burada bir kabul söz konusudur. Onlarla da düşüncelerimi yine paylaşırım. Çünkü ben bu ülkede, ülkemde daha doğrusu 40 yıl siyasetin içerisinde olan birisiyim. Bunlar siyaset acemisi ama öğrenecekler bazı şeyleri. Eğer bu tür beyannameler gelirse onlarla ilgili de kendilerine yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Tecrübelerimi kendileriyle paylaşmış olurum.
Sandra Brankovič, Radio Slovenija, vprašanje za predsednika Erdogana.
Sandra Branković, Sayın Erdoğan için bir soru. Yemen'deki durumla ilgili olarak
S koalicijo v Jemnu.
Suudi Arabistan'ın Yemen'de koalisyonla yaptığı müdahalenin
Podvprašanje, ali gre za novo bojišče sunitsko.
İran'ın nükleer programına bir müdahale ya da buna bir etki olarak algılanması söz konusu olabilir mi? Ve Sünni ve Şiiler arasında yeniden bir çatışma durumu doğabilir mi ve bu sorunlardan sonra kim çözüm üretebilir?
Aslında Yemen'deki olayın İran'daki nükleer çalışmalarla ilgili olduğunu asla kabul etmek mümkün değil. Yemen'deki müdahale, Yemen'in toprak bütünlüğüne bir saldırı var. Bu tabii hem içeriden hem dışarıdan koordine bir saldırı var. Ve benim ta işin başından itibaren bu noktada dışişlerimizin, hükümetimizin takındığı tavır şudur. Yemen'in buradaki toprak bütünlüğüne karşı yapılan bu saldırıda dışarıdan bu işin içerisinde olanların ülkeyi terk etmeleri ve Yemen'in toprak bütünlüğünü tüm Yemenlilerin hep birlikte savunmaları ve tabii bir diğer taraftan da Yemen'de bir mezhep çatışmasının Mezhepler arası bir çatışmanın Yemen halkını ne yazık ki her geçen gün kayba uğrattığını ifade eden açıklamalarımız olmuştur. Ve biz bu konuda da Suudi Arabistan'ın başlattığı harekatın lojistik, istihbari bu konularda her türlü desteğimizi verebileceğimizi açıkça söyledik. Ve her an bu harekatın da başlıklarını verdiğim konularda yanında olduğumuzu söyledik. Şu anda da aynı noktadayız.
Še eno vprašanje? Ne? Okej, jaz bi se rad, sorry.
Başka bir soru var mı?
Koncu bi se rad zahvalil za vašo pozornost tudi
Yoksa o zaman çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sayın Erdoğan'a da teşekkür ediyorum ve bütün bu soruların yanı sıra şunu ilave etmek isterim sadece: Slovenya için Türkiye ile mükemmel ilişkiler, dostane ilişkilere sahip olmak çok önemli. Çünkü Türkiye dünyanın önde gelen Müslüman ülkelerinden bir tanesi. Hem bunu siyasi anlamda söylüyorum hem de kültürel anlamda da söylüyorum ve bu çerçevede bizler de ortak çabalarımızı yürütmeli ve gerçek anlamda bir dostluk elde etmeye devam etmeye çalışmalıyız. Teşekkür ederim.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.